Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Edebalı'ya Osman mühim bir mesele hakkında görüşmek ister diyesiniz derviş.
Eyvallah.
Osman Bey.
Bala hatun. Çok şükür buldum seni. Obadan habersiz gidince endişe ettiydim. Yoksa baban dargın mıdır bana?
İçine doğmuş Osman Bey.
Bilirim hata ettim. Gönlünü kırdım. Buraya geldim ki elini öpeyim. Helallik alayım diye.
Babam eşiğine gelene yüz çevirmez Osman Bey. Hem ettiklerin için üzülür. Sana yol göstermeyi murad eder.
Babam öğüdüdür. O bizim ışığımızdır. Kederlendirmek istemezdim.
Babamı niye kırdığını bilir misin?
Bilirim Bala hatun. Adalet için cenk edeceğime adalet olmaya kalktım.
Doğru düşünmüşsün. Gelmene sevinecektir.
İnşallah. İnşallah Bala hatun. Hele bir yüzünü göreyim. Bir hayır duasını alayım. Hem ona söyleyeceklerim var. Sonra da sana.
Babam gelene dek buyurasın Osman Bey. Selcan yengeni gördük.
Bilirim. Bunun sayesinde sizi buldum. Seni bir daha göremeyeceğim diye çok korktum Bala hatun. Seni istemesi için Selcan yengemi babanın yanına göndereceğim.
Neden yüzün düştü?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Akça Derviş.
Hoş gelmişsin Osman Bey.
Hoş gördük. Edebalı'yı görmek dilerim.
Efendim müsait değildir Osman Bey.
Mühim olduğunu bilir mi?
Bilir.
Bir de ben göreyim.
Osman Bey, sabredesin. Sabır vuslatın kapısıdır bilesin.
Baban eşinde duranın yüzüne kapıyı kapattı Bala hatun.
Şimdi sen uzattığın eli tutmayan ele mi dargınsın? Yoksa tutmayacak eli uzattığın için kendine mi kızgınsın?
Kendim ettim, kendim buldum.
Yolda gibi tepecik seni bunaltmış. Oysa önünde yüzlerce dağ var bilesin.
Teslim olmak bana yaraşmaz Bala hatun.
O vakit sana sabırlı olmak düşer vuslat yolunda.
Sır küpümüz olmuş mudur akşam?
Ateşi az gelmiş olmalı ki su sızdırır efendim.
O vakit harlamak gerek.
Elbet babamın bir bildiği vardır Osman Bey. Bilirim. Vuslat kapısında beklemek zordur.
Ben bekleyeceksem son nefesime kadar beklerim. Yeter ki sen bekleyecekmişsin onu bileyim.
Babamın yolunda sana yoldaş olurum. Bu uğurda son nefesime dek beklerim. Lakin yol hayli zorlu görünür, bilesin.
Nefesim kesilirse nefesim olursun. Yeter ki bu yolda yoldaşım olduğunu bileyim.
O vakit yüreğini ferah tutasın. Bir ömür beklemekse yoldaşlık. Beklerim.
Döneceğim Bala hatun. Az evvel bana bir şey diyecektin.
Aygül Hatun.
Ne olmuş Aygül'e?
Otağında misafirken geldi yanıma. Obanın da senin de başına bela olduğumuzu söyledi. Beni uyardı. Hiddetlenmene lüzum yok Osman Bey. O senin kanından, canındandır.
Aygül'e ne olurmuş?
Mesele sen ben değiliz Osman Bey.
O vakit ne?
Aygül Hatun'un sende gönlü vardır.
Gönlümün sende olduğunu bilirsin Bala hatun. Aygül meselesini bana bırakasın. Lakin Edebalı'yı beni görmek istemeyecek kadar kedere düşürdüğümü bilmezdim. Sabırla bekleyeceğim. Müsaadenle Bala hatun.
Efendim müsait değildir Osman Bey. Sabredesin. Sabır vuslatın kapısıdır bilesin.